Hoş geldiniz. Karye'de yeni gelişmeler var. Dün öğlen Karye videosu. Öğleden sonra iki elli altı, on dört elli altı. Bakın on dört elli altı tam burada. Videonun yayına geçmesiyle birlikte kalkışı görüyoruz. Direkt mumu dikmiş. Sonra bir sert mum daha. İkinci mum çok sert. Yani on dört elli yedide çok sert bir mum. Sonra biraz geri çakılmış, biraz zikzak yapıyor. Ardından on beş on altı gibi alımlar daha da hızlanmış. Sonra bir daha düşmüş, yine biraz yatay. on altı yirmi altı gibi yükselmeye devam etmiş ve tavana gitmiş. Bir ara tavanı bozmuş, sonra bir daha tavan olmuş. Video üç yüz bin izlenmiş bu sadece Twitter'da. TikTok'ta da çok daha fazla olabilir. Şimdi günlük grafiğe geri dönelim. Hisse yetmiş sekiz liralardan bayağı düşmüş. Mesela bu yükseliş sürecinde de hisse yeni ortak vesaire. Yönetimin değişmesi. O zaman Ripay yanlış hatırlamıyorsam devreye girmişti. Büyük ortak gelen hisse diye o zaman bir shorts çekmiştim. Ve hisse yükselmeye devam etmişti. O zaman Ripay gelmişti. Bunu bir haber olarak yayınlamıştım. Ve haber gerçekten hisseyi daha da götürebilmişti o zaman. Tamam işte ortak geldi, hisse ne güzel gidiyor. Peki firma ettiği karlarla bunun altını doldurabildi mi? Milyon dolarlık soru. Dolduramayınca maalesef ki geri gelmiş. Birazdan bakacağız bilançolara. Şimdi peki bu hisse tekrardan işte yetmiş yediye çıkar mı? Oradan buraya düştü. Bir daha oraya çıkar mı? Bunu bilemeyiz. Eğer toplanırsa giderse çıkar. Peki biz neyi bilebiliriz o zaman? Bilançoları bilebiliriz. Bilançolar heyecanlandırıyor mu, heyecanlandırmıyor mu? Bunlara bakabiliriz. Şimdi firmadaki son gelişmelere bakalım. yedinci ayın üçü. Biz şu an kaçıncı aydayız? sekizinci ayın yirmi ikisindeyiz. İ C G Finansal Danışmanlık. T eksi bir gününde sekiz nokta altmış beş milyon lotu var. Sonra iki nokta yetmiş beş milyon lota düşmüş. Toptan alış satış işlemi. Burada alıcıları falan anlatmışlar. İşlem gören tipe dönüşüm duyurusu var altıncı ayın yirmi altısında beş nokta dokuz milyon lot. Yani şu aradaki fark kadar zaten. Bu satım işlemi gerçekleşti. Ne zaman bu toptan alış satış işlemi altıncı ayda. Aradan biraz zaman geçti. Ama bu hisseler ne yapıyor? Tahtada bulunuyor şu anda. Bakalım altıncı ayın yirmi sekizine. Hatta o habere gidip bakalım, büyütelim. Evet, altıncı ayın yirmi sekizi beş milyon dokuz yüz bin adet lot işlemler gerçekleştirilmiştir. Fiyat otuz buçuk diyor. Yani şu gün. Sonra hisse ertesi gün düşmüş. Oradan biraz yataylara girmiş. Sonra biraz daha salmış. Tepkiler gelmiş. Düşmüş yatay. Şimdi biraz daha yükselme aşamasında. iki yüz günlüğe değdi gibi bugün. Burası bir direnç. Bakalım bunu kırabilecek mi? Yüklü alıcı gelirse evet kırılabilir. Çünkü hissenin tahtası çok büyük değil. Tahta büyüklüğü bir milyar. Takasa baktığımızda gözüken durum bu. Bu üç aylık altı aylık alıcılar kısmını ben tam anlayamadım. Çünkü mesela üç aylıklar hep yemyeşil. Satıcılara bakıyorum çok bir şey yok.
altı aylıklarda da satıcılarda pek bir şey yok. Hisse bölündü mü acaba? Bir bölünme şeysi de görmedim. Ama takas dağılımına baktığımızda yüzdelik olarak durumlar bu şekilde. Karye takas yazdım. Acaba başka platformlarda nasıl gözüküyor? Karye'ye bakıyoruz. He, bakın burada azalan da A bir Kap Menkul gözüküyor. Aylık baktığımızda alıcılar tarafında diğer güçlü. Genel bakarsak burada işyat, vakıf, ziraat bunlar da az az gözüküyor. Diğer yine çoğunluk. Yani takas oldukça dağınık gözüküyor ama tabii ki sadece kurum bazında, kişi bazında kimde kaç lot var bunu bilemeyiz. Bu arada on altı Ağustos tarihine kadar. Biz şu anda yirmi iki Ağustos'tayız. Ama ben burada aylıkta satıcılara baktığımda he bak burada da çıktı A bir Kapital. Ama üç aylıkta güçlü satıcılar çıkmıyor. Aylıkta çıktı ama. Hisse rasyolarına baktığımızda P D D'si sıfır seksen bir uygun olduğu gözüküyor ama sadece P D D'ye göre bir şey yapılmaz. Çünkü bu hep ucuzda kalabilir. Karye eskiden de ucuzdu zaten P D D'si. Bu son şeyle bir atak yapabildi. Sonra geri geldi. Yoksa grafiğe baktığınızda hisse halka arzdan sonra evet bir yükseliş yapmış. Sonra yataylara girmiş. iki bin yirmi bir Ağustos yılında on beş lira, on beş buçuk liraymış. iki bin yirmi iki Kasım zirvesi otuz sekiz buçuk liraymış. Şu anda otuz üç lira. Endekslerde kullanılan fiili dolaşımdaki pay oranı değişiklikleri Karye yüzde elli yedi olmuş. Sermayesi elli beş milyon. Bunun yüzde elli yedisi otuz bir milyon üç yüz elli bin adet lot. Dolayısıyla buradaki beş nokta dokuz milyon çok ciddi bir pay satışı bence değil. Yani burada otuz bir milyonun içinde beş nokta dokuz milyon lot çok da değil sanki. Ama yine de piyasa kötü olduğu için bir milyon lot bile etkileyebileceğini düşünüyorum. Çünkü piyasa eskisi gibi güçlü değil şu anda. Yüklü alıcılar pek gelmiyor. Bu yüzden az lotlar bile hisseyi etkileyebiliyor. Büyük tahtalarda bile hatta. Şimdi firmanın iki bin yirmi üç yıllıkta FAVÖK'ü yüz on beş milyon gözüküyor. Net finansal giderleri elli üç buçuk milyon eksi gözüküyor. Net karı dört milyon gözüküyor. Ama şu kısma dikkat. Şimdi söyleyeceğim şeye. Bu şirketin finansal tablolarında kullandığı fonksiyonel para birimi dolardır. Yani enflasyon muhasebesi yok. Bu yüzden bu karlara bakmak mantıklı olabilir. Hissenin F D FAVÖK'ü on dört. FAVÖK kısmı çok güçlü değil. Evet, P D D'si ucuz ama çok büyük bir FAVÖK üretmiyor piyasa değerine göre. Ki firmada ciddi amortisman var. Mesela iki bin yirmi üç yıllıkta amortisman ve itfa giderleriyle ilgili düzeltmeler yetmiş milyon. FAVÖK'e giderken bunu da ekliyoruz. Çünkü bu kasadan çıkmıyor. Bu sadece bir eskime payı. Ortaklık yapısına bakıyoruz. Pardus Girişim, R T A, İ C G Finansal Danışmanlık, Güler Yatırım Holding, A bir Portföy Yönetimi, A Ş ikinci Girişim Sermayesi Yatırım Fonu ve diğer de var.
Diğerin pay oranı yüzde altmış gözüküyor faaliyet raporunda. Son faaliyet raporu daha yeni geldi bu arada. Faaliyet raporu yirmi Ağustos'ta geldi, yeni geldi. Ama oy oranı yüzde otuz üç nokta otuz üçmüş. Yönetim yapısına baktığımızda Murat Güler Yönetim Kurulu Başkanı. Personel sayısı iki kişi gözüküyor ama bağlı ortaklıklar var. Şirket elli üç bin dört yüz on dört K V P toplam kurulu güç var. M V P olarak işte toplam elli üç bin dört yüz. Sitesine girdiğimizde güneşten aldığımız enerjiden bahsediyor. Firma alacak devir hızı fena değil. Zaten ticari alacakları az. Ticari alacak da stoğu da zaten az. Nakit ve nakit benzerlerine bakıyoruz. Düşük. Bakın bu kısma dikkat. Geçen iki bin yirmi üç sonunda yirmi altı milyonmuş. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte on milyon nakit ve nakit benzerleri. Peki finansal yatırımlar on altı milyon. Bunun detayına bakalım. Bano varmış. yüzde altmış buçuk faiz oranıyla ama on altı milyon büyük bir para değil. Uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımları yüz elli dokuz milyon. Bakın bu kısımlara dikkat. Dikkat edilmesi gereken kısımlara geldik. Firmanın kasada nakit ve nakit benzerleri ve finansal yatırımları çok fazla değil. Uzun vadeli borçların kısa vadeli kısımları daha fazla nakit ve nakit benzerlerinden. Finansal borçlanmalar kısa vade, dolar kredileri, euro kredileri yüz elli dokuz milyon bunlardan oluşuyor. Tabii bunu T L'ye çevirip yazıyorsun buraya. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de döviz ucuz. Carry trade. Döviz gidemiyor. Döviz gidemediği için de bu firma daha iyi bir durumda oluyor. Yani döviz artacak olursa tamam, hani kontrollü artmasında sorun yok ama biraz daha hızlı artacak olursa, ki bu dövizde zaman zaman oluyor böyle şeyler. Döviz bazen daha hızlı gidiyor. Döviz hızlı gidecek olursa o zaman finansal borçlanmalarının etkisi de artmış olacak. Faiz oranlarına baktığımızda dolar faizi üç ila altı doksan iki arası, euro faizi iki otuz dört ile dört seksen bir arası. Uzun vadeli finansal borçlanmaları var dolar ve euro cinsinden. Şimdi gelir tablosuna bakalım. Şu kısım bir Nisan otuz Haziran arası, sadece ikinci çeyrek. bir Ocak otuz Haziran arası, burası altı ay. Şimdi öncelikle bu son üç aya bakalım. Hasılat eksi maliyet yaptık. Brüt kar kırk sekiz milyon. Geçen yılın aynı dönemi on bir milyonmuş. Burada iyi bir artış olmuş. Esas faaliyet karı kırk altı milyon. Geçen yıla göre burada da artış var. Finansman giderleri bu dönem altı milyon. Geçen yılın aynı dönemi ise yüz doksan yedi milyonmuş. Dediğim gibi işte bunlar dövize bağlı. Firma geçen yılın aynı dönemi bir Nisan otuz Haziran iki bin yirmi üçte otuz yedi milyon zarar etmiş. Bu dönem ise kırk dokuz buçuk milyon kar etmiş. Ama dövizi takip etmek lazım. Yani döviz artışa geçtiğinde esas faaliyet karını tüketiyor. Firma çok fazla vergi yazmadığını görüyoruz. Bu çeyrekte kırk beş milyon kar etmiş. Geçen yıl bu üç aylık dönem otuz beş milyon zarar varmış. Bu dönem, bu yılki dönem daha iyi. iki bin yirmi dört ilk altı ayda ise yüz yetmiş beş milyon kar etmiş. Ve F K'sı dokuz seksen yedi gösteriyor Halk Yatırım. Şu anki yıllık karı yüz seksen altı milyon gösteriyor. Şu dördünü Topluyor zannediyorum. Finansman gelirlerine bakalım bir de. bir Nisan otuz Haziran arası kur farkı gelirleri geçerli para birimi çevrimi. Önceki dönemlerde daha yüksek kur farkı gelirleri geçerli para birimi çevriminden karlar ettiğini görüyoruz finansman gelirleri kapsamında. Finansman giderleri olarak kur farkı giderlerinden oluşuyor çoğunlukla. Mesela bir Nisan otuz Haziran iki bin yirmi üç döneme baktığımızda finansman gelirleri yüz elli bir milyon, finansman giderleri yüz doksan yedi milyon olmuş. bir Ocak otuz Haziran arası dönemde iki bin yirmi dört arasındaki dönemde ise finansman gelirleri daha fazla finansman giderlerinden. Sermaye risk yönetimine bakıyoruz. Toplam finansal borçlar dokuz yüz yirmi milyon, nakit ve nakit benzerleri on milyon, net borç dokuz yüz on milyon, öz kaynakları iki nokta üç milyar. Net borç toplam sermaye oranı sıfır nokta yirmi sekizmiş. Döviz kuru duyarlılık tablosuna bakıyoruz. Toplam varlıkları yirmi üç milyon, toplam yükümlülükleri altı yüz altmış iki milyon, net yabancı para varlık yükümlülük pozisyonu altı yüz otuz dokuz milyon eksi. Döviz kuru yüzde on değiştiğinde altmış dört milyonluk etki görüyoruz. Peki iki bin yirmi üç yıllıkta nasıldı? Brüt kar elli dokuz milyon gelmiş. iki bin yirmi iki yıllıkta ise doksan yedi milyonmuş. Yani azalma olmuş brüt karda. Esas faaliyet karında da aynı şekilde. Finansman öncesi faaliyet karı da aynı şekilde. Finansman gelirleri de var ama giderleri daha fazla. Bunları yaptığımızda vergi öncesi kar eksi yapmış iki bin yirmi üç yıllıkta. Ama iki bin yirmi iki yıllıkta ise iyi bir kar gözüküyor. İşte bu enerji fiyatlarını, dövizi hepsini takip etmek lazım. Sonra vergi geliri olmuş iki bin yirmi üçte ve firma yaklaşık beş milyon kar etmiş iki bin yirmi üçte. Maddi duran varlıklarına baktığımızda makine ve ekipmanların üç nokta altı milyar. Yani önemli bir kısım. Firma zaten toplam varlıklarının önemli bir kısmı olmuş oluyor bu. Şirketin bağlı ortaklıklarının sahip olduğu santraller, burada şehirleri ve kurulu güçleri M V P cinsinden görüyoruz. Şimdi orta vadeli yatırımcılar Karya'da neleri takip etmesi gerekiyor? Bir, enerji fiyatları ve beklentileri ama biraz daha özele inip yenilenebilir enerji fiyatları. Çünkü mesela o A U F şeysi kalktı ve artık daha serbest oldu. Yani mesela diyelim ki artık termik santralle güneş santralinin şeysi aynı değil artık. Bunları takip etmek lazım. Döviz fiyatı ve beklentileri, tabii ki bu da çok önemli. Özellikle bu hisse için. Evet, bu bilgiler ışığında genel olarak baktığımızda bilançolar açıkçası beni heyecanlandırmadı. Evet, tahta ufak, hisse bu yüzden sert hareketler yapabiliyor bazen. Hisse toplanırsa, şey olursa tabii ki bunları biz bilemeyiz. Hisse ne zaman gider bunları bilemeyiz. Bizim yapabileceğimiz tek şey bilançolara bakmak. Bilançolara baktığımda açıkçası beni heyecanlandıran bir şey görmedim. Hisse iner mi çıkar mı, daha da gider mi, düzeltme mi gelir bunu bilemeyiz. Ama piyasanın genel şartı alıcılar fazlaysa hisse yükselir, satıcılar fazlaysa hisse düşer. E diyelim ki hisse yükseliyor. Hatta bunu Paint'ten anlatalım. Diyelim ki hisse yükseliyor. Şu anda buradan alan kârda, buradan alan kârda, buradan alan kârda. Hisse yükseldikçe bu alanlar Rengi değiştirelim. Önceden alanlar buralara satışlar girmeye başlıyor hisse yükseldiği için. Evet, alıcılar da var. İşte diyelim ki hisse yükseldikçe alıcılar geliyor ama alıcılar azalarak geliyor. Çünkü fiyat yükseldikçe artık insanlar yeter diyor. Bu sefer alıcılar azalıyor azalıyor. Hani ilk başta daha büyüktü, sonra azalıyor azalıyor. Ve yükseliş duruyor böylece. Kârda olanların satmasıyla, hisse yükseldikçe artık alıcı gelmemesiyle. Yani alıcı mı baskın gelecek, satıcı mı, bunu göreceğiz. Ben bunu bilemem. Ben sadece bilançolara bakabilirim, faaliyet raporu okuyabilirim. Bu gördüğüm şeyleri de sizlere anlattım. Hisse son zamanlarda gündemde, soruluyor, ilgi çekiyor, aranıyor, izleniyor. Bu yüzden ben de bir görüş beyan etmek istedim. Gördüklerimi açıkça söylüyorum. İşte video çektim diye hisse uçacak, kaçacak dediğim anlamına gelmez. Sadece sorulduğu için, gündemde olduğu için bakıyorum. Bilançolarda çok manyak şeyler görmedim. Durumlar böyle. yüz bin aboneye ulaşabilmem için abone olursanız çok memnun olurum. Sağ olun şimdiden.